Vallahi süpermiş. Bayağı havalı. Ama öyle kolumdan tutup çekip getirmen filan pek olmadı yani. Yakışmadı senin gibi büyük patrona. Dua et sinirlenmedim.
Lafı karıştırma. Bak sana son kez soruyorum. Niye geldin?
Babamla konuşmaya geldim Uğur.
Ne?
Şaka. Murat çağırdı, o yüzden geldim. Bana bir şeyler söyleyecekmiş. Ne yapayım yani, gelemem mi deseydim?
Bak ortalığı karıştırmaya çalışıyorsun ama fena olacak. Bu iş sana patlar Bahar. Babam seni bağrına mı basacak? Böyle mi olacak zannediyorsun?
Aslında babamı gördüm Murat'ın odasında. Ama bir şey söylemedim, merak etme. Ortalık falan karıştırdım yok yani.
Yalan söylüyorsun. Babam bu saatte hayatta işe gelmez.
Ay gelmiş işte. Ne bileyim ben. Da ben de kaçayım artık. Gözüne gözükmeden daha fazla. Şimdi senin yanında falan görür, iyice şüphelenir değil mi? Gördüğün gibi kardeşim. Hala seni düşünüyorum. Bu arada odan gerçekten havalıymış. Makam koltuğu falan efsane. Çok yakışmış sana. Bunların elinden alınması çok yazık olur değil mi? İkimiz de istemeyiz bunu.